Oğlum sen dost musun düşman mısın?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Hakanların evine geldik. Ailesine mükemmel bir challenge kapışması yaptıracağız. Burada TikTok fenomenleri var. Ayşenur ve Ayberk. Burada da mahallenin fenomenleri var. Hatice ve Bekir. Burada da onlardan <laughs> onların ürünü Hakan var. Şimdi teker teker challenge kapışmaları yapacağız. Ee, ellerinde birer tane balon var hepsinin. Bu balonları en son kaybeden, en son patlatan elenecek. Daha sonra devam edecek challenge'larımız böyle. Şimdi videoya geçiyoruz. Bizi izleyin. Neyse orasını. <laughs> Arkadaşlar şimdi ben üçe kadar sayacağım. Ondan sonra süre şey balonları şişirmeye başlayacaklar. En son patlatan kaybedecek. Sayıyorum. Hazır mısınız?
Aman Allah'ım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Bir.
Hazırız.
Bir.
Hadi.
Bir. İki. Üç.
Hadi.
Oo. Hakan çok iyi gidiyor.
Gülmekten ay aman
Arkana bak.
Hakan bu şey yaptı. Baba dur baba ne olur bak ben kazanırım.
Ay ben yapamayacağım.
Şişmiyor mu?
Ben gülmekten. Evet devam. Ben gülmekten
Hadi hadi.
Evet, devam ediyor arkadaşlar. Yarışma devam ediyor.
Oh be.
Bekir ve Hakan şu an patlattı balonları, önde götürüyorlar. Bu turu geçmeyi başardılar.
Yardım edeyim mi anne?
Ben korktum. Şu an ana kız ana kız yarışıyorlar.
Hadi. Hadi geliyor.
Hadi.
Hadi.
Hadi aşağı.
Hadi Ayşenur hadi. Hadi. Hadi çabuk.
Hadi anne.
Annemin çok Çabuk iki nefes versen patlar o.
anne son.
İki nefeste patlar. Çabuk. Çabuk annemin Senin de.
Olmuyor.
Çabuk.
Olmuyor.
Çok, çok iyi gidiyor şu an yarışma.
Para şişmiyor.
Hadi. Anneminki patlayacak çabuk Ayşenur.
Şişmiyor ya şişmiyor.
Şey, abla genişlet biraz.
Azıcık genişlet ağız kısmını çabuk.
Yok.
Anne genişlet.
Hatice son safhaya geldi.
Şişmiyor. Olmuyor.
Son safhaya geldi.
Tansiyonu düştü şu an. Ben yanında, yanında durayım da.
Olmuyor ya. Ben patlayacağım.
Yüzüme gelecek.
Yok olmuyor.
Bak.
Kaldı burada arkadaşlar.
Hadi. Bak.
Ha ağzına azıcık böyle potluk bırak. <laughs> He?
Balon, balon Hatice ablayı şişiriyor şu an.
Çabuk anneminki geliyor çabuk.
Balon Hatice ablayı şişiriyor şu an.
İğne yok mu?
Yok artık şişiriyor ya.
Salma salma.
Ana kız kapışması hızlı devam ediyor.
Hadi anne hadi.
Annem patlayacak yemin ediyorum.
Hadi hadi.
Çak be.
Oh şiştim be. Of.
En sağlam da anneminki çıktı.
Ay. Aman Allah'ım.
Yarışanları tebrik ediyoruz. Bugünün ilk turu kaybeden,
Ayşenur gitti.
Oh.
ilk turu kaybeden Ayşenur. Şimdi onun düşüncelerini alacağız. Ayşenur ilk turu kaybettin.
Balon korkusu var onun zaten çocukta.
Yani ne bileyim zaten korkarak başlamıştım. Çok da şaşırmadım yani. Böyle oldu ne bileyim.
Ayşenur'a teşekkür ediyoruz ve ikinci challenge'ımıza geçiyoruz. İkinci challenge'ımız da hemen şişeleri gösterelim.
Gülmekten.
Şişeleri dik tutma challenge. Bakalım burada kim birinci olacak veya ilk kim elenecek, burada kim elenecek onu göreceğiz.
Şunları hemen kal.
Şimdi challenge'ımıza geçiyoruz. Size şöyle piste alalım.
Baba.
Ya Ayşenur niye oynamıyor?
Eğlendi ya patladı.
Ayşenur elendi.
Eğlendim ben.
Evet arkadaşlar şimdi ikinci tura geçtik. Ayşenur elendi. Bakalım şimdi kim elenecek? Diğer tura yarı finalimize kim kalacak? Şimdi onu başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Oyununuzu ben saydığımda başlayacaksınız. Hazır mısınız?
Hazırız.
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 bir, iki, üç. Oyununuz başladı.
Yok ya, olmayacak.
Hakan.
Yaptım.
Aha.
Benim için basit bir olay.
Ne?
Konsantre olalım.
Benim de oluyor.
Baba annemle birebir kaldım.
Enişten yaptı mı?
Oha.
Aa ben elendim.
Bravo.
Ay belki ikimiz mi
Dur ben yapamadım.
Yok yok devam ediyor.
kaldık?
Hala yarışma devam ediyor. Yine Bekir'le Hakan yaptı.
Ah. Ah kaldı.
Aa.
Yine kazandık baba.
Benim de kaldı. <laughs> Olmadı benim.
Evet arkadaşlar bu turun kaybedeni de Hatice oldu.
Alkışlarla uğurluyoruz.
Evet.
Sular gibi uğurlanıyorum.
Ne söylemek istersiniz? Önce sizi kameranın karşısında bu işi gördüm ya.
Yani çok kabiliyetli bir insan olmadığım için yani bunu ben de kendimden bekliyordum.
İzleyicilerimize ne demek istersin bizim kanalımız hakkında peki?
E, çocukları takip etmenizi e, rica ediyoruz.
Biraz daha
Teşekkür ederiz.
Beğenin, abone olun.
Severlerimize sevgiler.
Şimdi yarışmamız kaldığı yerden devam ediyor. Şu anki yarışma challenge'ımız hareketi devam ettir.
Üç erkek kaldı.
O da bitti kaldı.
Ben bir hareketle başlattıracağım.
Sonra devamında e, benden sonra gelen herkes en son benim yaptığım ve ondan sonraki yapmış olan kişinin hareketini yaptırarak devam ettirecek.
Ne yapacağız şimdi?
Arkadaşlar şimdi e, üçüncü turumuza geçtik. Bakalım en iyi dans eden kim olacak?
Hareketler.
E, en iyi hafızaya sahip olan kim olacak? Ayberk mi, Bekir mi, Hakan mı?
Kamera çekiyor.
Hangisi daha iyi oynayacak? <laughs> Onu göreceğiz şimdi.
Böyle yaptı.
Yarışmamız <laughs> başlıyor. Ben şimdi onlara bir hareket vereceğim.
Mustafa kesecek onu.
Ha, keser beklersin. Yok öyle bir şey.
Şimdi hareket, Hakan'ın hareketini veriyorum ben. Evet, böyle başlıyoruz Hakan. Şu kolunu, bu kol benim verdiğim hareket bu.
Böyle başladık.
Hakan abartma ya, bu ne ya?
Hadi.
A, a, en başta az. En başta az hareketli.
Bir şey görme, bir şey görmedik mi ya?
Baba. Böyle yaptım bir de böyle işte.
Oğlum sen dost musun, düşman mısın? Olay yap ya.
Ya parayı kazanacağım.
İki şey, şey yap Hakan bari.
Bir daha yap bakalım.
Göster göster.
Tamam tamam.
Yavaş yap, göster Bekir abi hareketi.
Abi.
Yavaş göster oğlum, ben şey, dansçı mıyım ben ya?
Bak Bekir abi kolu ayağı oynatma.
Bak şimdi he. Tamam.
Zaten.
Kolum hop hop.
Ama az önce ayağını da kaldırmıştın.
Ya onu yanlışlıkla yaptım.
Baba bu ne ya? Bu ne adam böyle bir yapıyor.
<laughs> Baba.
Evet, devam. Bekir abi kendinden de bir hareket ettik, devam ettiriyoruz oyunu.
Ben Ama kendimden bir hareket.
Bekir abiden harika bir performans.
Ha?
Yanak o.
Devam, kendinden de bir hareket ekle Bekir abi.
Bak şöyle baba bak.
Bekir abi toleranslı bu konuda.
Öyle. Ben başlıyorum.
İlk hareket sensin.
Başladım. Bir hareket daha ekle.
Evet, kendinden de bir hareket ekle Bekir abi.
Kendinden de bir hareket ekleyeceğim bunu.
O, onun ekle. Bir daha yap, bir hareket daha ekle hemen anında.
Babamın yaptığı bu.
Evet.
Ben de böyle yapıyorum.
Hakan devam et.
Tamam.
Buyur baba.
Baba eğer yapamazsan eğleniyorsun.
Eğleniyormuş. Tamam eğleniyorum işte.
Yapamıyorum da çıkıyorum.
Hayır hayır baba şey yap. Yapamazsan en azından çıkarsın.
Şimdi <laughs> hepsini bir anda yapmaya çalışacağım.
Ama kendinden de bir hareket.
En baştan yapacağım, bir tane de ekleyeceğim. Aklında mı? Artık aklındaysa yapacağım.
Ne aklımda? Hiçbir şey yok aklımda. <laughs>
Hadi yapabildiğini yap ve çık.
Hadi.
Elendin.
Ya bu zor oyun bu ya. Ben...
Evet Bekir abi.
Tam, tam son tur dedim.
Ya tamam ben eğlendim. Boş ver.
Son. Arkadaşlar ee, Bekir abi <laughs> daha fazla bu eziyete dayanamadı ve yarışmadan çekiliyor.
Bravo. Bravo. Alkışlar.
Alkışlar Bekir abi. Gönüllerimizin kazananı.
Şimdi en son finale Hakan'la Ayberk kaldı. Hakan'la Ayberk'e bir soru soracağım. En yakın cevabı veren yarışmanın birincisi olacak. Şimdi soruları geliyor. Şey bir tane telefon versene abiciğim.
İşte başarılar dilerim.
Sana başarılar diliyorum.
Başarılar.
Arkadaşlar şimdi e, Hakan'la Ayberk'in sorusu geliyor. Uludağ'ın yüksekliği kaç metredir? En yakın en yakın söyleyen kazanacak yarışmayı.
Oo.
bin dört yüz attım.
Şimdi Ayberk bin dört yüz dedi. Hakan?
iki bin beş yüz.
Hakan iki bin beş yüz dedi. Şimdi Uludağ'ın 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 yüksekliği iki bin beş
bin dört yüz'e az söyledim ben ya.
Metre bile işte.
yüz kırk üç metre.
Oha.
Oo, adım gibi biliyormuşum ben Uludağ'ın yüksekliğini ya.
Oo. <laughs>
Arkadaşlar yarışmamızın kazananı Hakan oldu. Mahalle Abisi ekibi her zaman her yerde birinci oldu.
Hala bize iki her zaman ayakta.
Buradan Yalçın ailesine teşekkür ediyoruz videomuzda oynadıkları için. Bizim de bu tarz videoları çekmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı ve yorumlarda bunları belirtmeyi unutmayın. Şimdiden görüşmek üzere size arkadaşlar. En son Ayberk ve Hakan'ın da e, video için, yani şu anki yarışma için neler söylemek istediklerini öğrenelim.
Hakan abla.
Kaybedenden başlayalım lütfen.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizim de ilk YouTube deneyimimiz oldu. Yani ilk defa bir YouTube videosuna katılıyoruz. Çok eğlendik. Babam sağ olsun özellikle bizi kırdı geçirdi yani. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Hakan abla söz sende.
Evet Hakan.
Ee, ben de aileme teşekkür ederim gerçekten. Hani bizi YouTube'da da yalnız bırakmadılar. Yani beni, bizi, ekibimizi hep beraber. Çok güzel bir video oldu. Zaten e, ailemiz kazandı diyelim. Ben beş yüz T L'yi kazandım ama hep beraber e, <laughs> harcayacağız onu artık. Abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.